İsrail, mültecilerin sığındığı Han Yunus'taki okulu, bahçesinde futbol maçı oynanırken vurdu. Gençler binanın bahçesinde futbol oynarken, onlarca kişi de onları izliyordu. 30 Filistinli öldürüldü, çoğu çocuk ve kadın en az 53 kişi yaralandı. Bu, son günlerde okullara yapılan dördüncü saldırıydı. Saldırılar, CIA direktörü William Burns, ve İsrail Mossad şefi David Barnea çarşamba günü Katar'a Gazze'de ateşkes sağlanması için gitmeye hazırlanırken gerçekleşti. Türkiye Dışişleri Bakanlığı saldırıyı kınayan bir açıklama yaptı. İsrail'in onlarca masum sivili katletmesini lanetliyoruz. Bu saldırılar Netanyahu hükümetinin ateşkes müzakerelerini baltalamayı hedeflediğini de göstermiştir. İsrail ordusu, Gazze'de 7 Ekim'den bu yana hedef gözetmeksizin çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşan 38.243 Filistinliği öldürdü, 88.033 kişiyi de yaraladı. <laughs>